Merhaba arkadaşlar. Bugün video çekeceğim. Arkadaşlar dur şunu. Arkadaşlar, bu böyle kalsın. Biz oyunumuza Google'dan Roblox'a gireceğiz. Evet, oh yeah. Çal zilleri çal. Çal zilleri çal. Hop hop yandan. Arkadaşlar. İşte bu arada benim Rocket League de var bende. Öbürkü videoda eğer bu videoya tam tamına 100 like, yok 100 like gelemez ama tam tamına 5 like gelirse arkadaşlar Rocket League'i de nasıl indirilir ve arkadaşlar ve abonelerimiz artarsa bayağı bir abone ve like gelirsem Rocket League'i de nasıl indirilir göstereceğim. Arkadaşlar şu Minecraft Launcher'da gerçeği değil. Orijinalini abim bana yükleyecek. Yani ben bunu yükledim. Tamam, yüklemesini öğrendim. De şey dur arkadaşlar, şunu alayım şöyle. Şunu şurada alamıyor muyuz? Video kaydı bir alan, tam ekran menü. Tam ekrana mı alayım? Arkadaşlar şunu şöyle şu köşeye alayım arkadaşlar, oyunumuza engel olmaz. Tamamdır. Arkadaşlar Roblox'umuzu hemen girelim. Ya video çekme programı falan arkadaşlar. Ben Bandicam'dan bu arada yapıyorum. Bandicam'da size öneririm yani. Video çekme programı yazın da yazın, ilk çıkana basarsınız ve direkt olur. Neyse. Bu arada sesim mikrofon <laughs> tıkan mikrofon diyorum. Şu olanları arkadaşlar bu arada benim arkadaşlarım da var. Çeviremedi. Ne oynuyor şu? Neyse arkadaşlar bugün bir arnasal atarız değil mi ya? Bir arnasal atarız. Evet. Arnasal atarız ne demek şimdi arkadaşlar bilmeyenler var. İşte şu havaya girelim. Hadi. Hadi. Metalite. Arkadaşlar hesabımı kaybettim. Yeni hesap bunu falan arkadaşlar istedim. Şey diyor işte Metalite bu arada benim arkadaşım. Bunlar şeyde taş ya neyse tanışmıştık. Ninja Legend var arkadaşlar, Ninja Legend işte orada taş. Ben konuşmayı bıraksam iyi olacak. <laughs> Ay tanışmıştık. Arkadaşlar neyse. Arnasal var burada. Arnasal'a şimdi gireceğiz. Şuradan. Fall diyelim. Protokol uygulamasını aç diyelim. Roblox açılsın. Ve bu arada benim Discord'um da var. Discord'umuza açıklamaya falan bir yere açıklamaya koyarım arkadaşlar. Eğer açıklamada gelirseniz Discord'uma beraber işte sohbet ederiz falan filan arkadaşlar. Her yani Discord'u açayım mı? Yani arkadaşlar açıklama yok koymam. Arkadaşlar koymayacağım çünkü Size söyleyeyim. Arkadaşlar yani isterseniz eğer Discord'da yapayım arkadaşlar. Çünkü beni Discord'da Yükrev diye bir tane YouTuber vardı. Ve arkadaşlar yani beni Discord'una attı. Ben de ondan Discord falan hiç kullanmıyorum. O beni attıktan sonra arkadaşlar kullanmıyordum. Neyse, hikaye böyleydi. Bak şurası boşluk. <laughs> Şaka şaka. Of, öldürdü ben arkadaşlar. Göremedim şu an. Oyun yüklenmedi arkadaşlar bende. Oyun yüklenmediği için. Şu an kim iyi kim kötü göremiyorum. Aha, seni gördüm. Kanka vuramadım ya. Ama seni gördüm ben. Yerini gördüm. Kanki sen oradasın. Bak. Şey. Oha! Yuh! Yani nasıl öldürdü lan beni bu? Hile abi. Neyse arkadaşlar video. Bu arada her videom 8 veya 10 dakika olsun ama bu video 10 dakika olacak arkadaşlar, ona göre. Yani 10 dakika değilse de özür dilerim sizlerden. Gel lan buraya. Heh, öldürdüm. İşte Arena Sal'dan sonra Super Power Ding Simulator oynayacağız. Şu an iyi oynuyorum. İnşallah iyi oynamam bitmez. Ah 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 ah. Öldüreceğim. Öldürdüm. Bum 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 bum. Dur. Dur. Çık çık. Öldüreceğim. Kanka. Sen bittin. Dur canımız olsun arkadaşlar. Gördüğünüz kaç kişi vurdum bakayım. Kaç kişi vurmuşum. Nasıl lan sıfır? Arkadaşlar hepsini ben öldürmedim arkadaşlar. Bu oyun hile. Vallahi bir hile yapıyor ama şerefsiz arkada vurmuş. İşte ben burada şerefsiz falan diyorum ama yani şey onları da algılamasın, sadece oyundaki tepkilerimden dolayı, yoksa yani güzel oynuyorlar diye demeyecektim. Sen beni arkaladın, ben de sana arkalarım canım. Hayırdır kanka, arkalamaya mı geldiniz? <laughs> Öldürebildin mi? Yok, öldüremedim arkadaşlar. Biraz oynarız bunda. Arkadaşlar birazdan size şeyleri göstereceğim. Super Power Türkiye'de kodları. Dur, arkadaşlar çok fazla bunu oynamayacağım. Arena Sal. Yani çok fazla oynamayacağım. Oha oha, adam hile. Adam mı kız mı arkadaşlar görüyorsunuz mu? Kaç kere zıpladı. Arkadaşlar o kadar sıktım ölmedi. Hileler arkadaşlar. Bak ben bu hileleri sevmiyorum. Eğer oyun yapımcısı beni izliyorsam inşallah bu hileleri fixler. Çünkü arkadaşlar hilenin oyunu tadı çıkmıyor arkadaşlar. Video çekseler de benim gibi. Ama ben hile yapmıyorum yani arkadaşlar. Ona göre. Video çekiyorlar Roblox arasında herkes trolledim. Biletliler yani arkadaşlar. Hak vermiyorum çünkü arkadaşlar ben bile yapmayacağım. Arkadaşlar aklıma geliyor belki Minecraft'ta yaparım diye. Ama arkadaşlar düşündüğümde yani şeyler var. Yani bazı kişiler oyunlarını bozuyoruz. Bunları pek fazla sevmedim ben. Ona göre. Çünkü yani birilerinin oyunları falan bozmak istemiyorum. İşte bu videoda Arena Sal'da arkadaşlar oynarız. Belki Arena Sal'da oynayacağım. Öbür videoda arkadaşlar şurada oynarız. Ya!
Arkadaşlar bu el bitsin şey yapacağız. Yani çok fazla arasal oynamayacağım. Arkadaşlar son 2 dakikaya gireceğim. Şeye Ninja Legend diyorum. Super Power Trink. Aynı şey. Görürsünüz siz oyunu açınca yani görürsünüz ya. Oğlum bir vuramadım gitti bu adam. Vallahi hile. Kız zaten birinci değil abi. Bitti mi oyun? Tamam arkadaşlar bitmiş. Arkadaşlar 6 dakika olmuş. Ben görebiliyorum. Siz de altlarını görebilirsiniz. Size gözükmüyorsa yani ben yapacağım bir şey yok. Arkadaşlar şimdi bir elde oynayalım. Server House diyelim. Standart 2 times. Şimdi arkadaşlar exit diyelim. Suda hile misin Amık diyor. Yazayım, hile yazalım. Hile. Chat yorumlara yazın. <laughs> Deploy dedik. Güzel güzel güzel. Kırmızı oldu. Kırmızı. Suda kesinlikle hileydi abi. Hı, tamam. Arkadaşlar kırmızı oldu. Ben bu oyunu arkadaşlar çok iyi çözmüşüm. Bu oyunda neredeyse proyum. Arkadaşlar neden proyum derseniz size anlatayım arkadaşlar. Benim Arena ilk girdiğim map bakın bu. Ben ilk girdiğim map arkadaşlar bu arkadaşlar. Tek bu map'te oynamıştım. Şansıma. Oha manyak herif. Arkadaşlar burada oraya atlamıyor diye hatırlıyordum. Bu yapıp atla, evet, bu yapıp atlamıyor. Bir arkadaşlar oraya görünmez bir şey koymuş. Neyse arkadaşlar şimdi onu. Bittin sen. Gördüm yerini kanka. Ölmüş. Bunu öldürecektim. Neyse. Şu yandan yandan gideceğiz. Ya bir yandan yandan. Bastır. Şuradan bakın arkadaşlar. Geleceksiniz. Şöyle birden bum bum bum. Öldüremedim ya. Kaç kilo vermişsiniz? Sıfır. Hakikaten de sıfır lan. Neyse. Şimdi de arkadaşlar özür dilerim, ben köydeyim bu arada. Aha arkadaşlar bu el arkadaşlar birazdan ben çıkarım. Arkadaşlar çıkayım. Daha fazla uzun video şey nasıl istiyorsanız. Leave game diyorum. Arkadaşlar yani arasında pek fazla oynayamadım. Ama olsun. Olsun dedim de <laughs> oyundan neyse arkadaşlar. Şimdi. Şuradan games diyoruz. Süper kahraman oyunu öğreten arkadaşlar. Onunla gireceğiz şimdi. Tamam. İşte arkadaşlar bu videoda atabilirim. YouTube bana şey atarsa. Arkadaşlar şu Naruto şeyi ne ya? İkide bir bana geliyor arkadaşlar, söyler misiniz? Yani önemli bir şeyse bittim ben. <laughs> Kapatıp duruyorum ikide bir. Sen önemli yani nasıl bir şey anlatma ya. O Naruto'nun şeyini anlamadım ben. Siz bakın işte bundaki kodları size göstereceğim. Arkadaşlar bu arada videoyu durdurup ben kodları yapacağım. Yani ona göre haberiniz olsun. Oyun açılsın arkadaşlar. Yani videoyu durduracağım, koda bakacağım. Hemen Geri geleceğim. Bum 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 bum. Join server diyor arkadaşlar. Oyun açılsın. Ben kodla beraber geri